Merhaba, bildiğiniz üzere on sekiz Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Ay tutulmaları dolunaylardan farklı olarak daha güçlü hayatımızda tecelli eden, farkındalıklara, tamamlanmalara, kararlara ışık tutan göksel fenomenlerdir ve yaşamımızdaki önemli kavşakları anlatırlar. Balık burcunda gerçekleşen bir tutulma şu temaları yaşamımızda aslında ön plana çıkartacaktır. Mistisizm, spiritüel konular, maneviyat, sanat, sezgi, şifa, elde olmayan konular, bizim dışımızda gelişen, kolektifte gelişen durumlar, bilinçaltı kalıplarımızdaki bir şifalanma sürecine doğru adım atacağımızı işaret ediyor. Derinden bağlı olduklarımız, şefkat, bu gibi konular aslında bu süreçte ön plana çıkacaktır. Tutulma esnasında Ay Neptün ile kavuşuyor. Neptün de son derecelerde. Dolayısıyla son zamanlarda artık kontrolden çıkmış konularla da yüzleşeceğimize işaret ediyor. Bunu kontrol edebilmemiz çok olanaklı olmayacaktır Neptün'ün son derecelerde olması. Zira o kaotik durum ya da kontrolden çıkan durum artık kontrolden çıkmış. Olanı kabul etmeyi öğrenmemiz gerekecek belki de. Bir yandan da baktığımız zaman Ay ve Neptün'ün kavuşumda oluyor oluşu belki duygusal sınırlarımızı belirlemekte zorlanmak, birazcık daha alıcı, dışarıdan gelen etkenlere karşı daha savunmasız da hissedebileceğimiz bir sürece işaret ediyor. Özellikle de duygusal anlamda. Yani şunu belirlemek çok kolay olmayabilir. Bu gerçekten benim duygularım mı, benim hissettiklerim mi, benim ihtiyaçlarım mı, yoksa dışarıdan gelen o kolektif bilinç, korkular ya da her neyse oradan gelen durumlar mı? Bunu belirlemek çok da kolay olmayacaktır. O yüzden duygusal sınırlarımızı iyi belirlemek bu tutulma sürecinde bizim için oldukça önemli. Özellikle rüyalar yoluyla bir takım mesajlar alabilir bilinçaltımız. Bu daha çok yüzleşmekten belki de kaçtığımız, korktuğumuz konuları rüyalar yoluyla görmemiz de mümkün olabilecektir. Konu her neyse korktuğumuz ya da kaçtığımız konularla artık yüzleşmemiz gerekiyor. Satürn ile Merkür arasında, yani Balık Başak aksında bir karşıtlık yaşanıyor olması, fayda sağlama çabalarımız, sağlıksız alışkanlıklarımız, hayatımızda sürekli düzene oturtmaya çalıştığımız konularda karşımıza çıkan engellerle de yüzleşeceğimiz süreçleri işaret ediyor. Tutulma yöneticisi Jüpiter'in İkizler Burcu'nda yer alması bize aslında şunu da anlatıyor. Bilgi karmaşası, sürekli fazla bilgiye maruz kalmak ve neye inanacağını bilememekle ilgili bir sürece de işaret ediyor. Ama her ne olursa olsun bu tutulmanın mesajı aslında çok basit. Kaosa direnme, olana izin ver, akışa teslim ol.
Tabii teslim olmaktan kastım hayatınızda kontrolden çıkmış konularda artık o alışkanlıkları değiştirmek ve direnmemekle alakalı işin gerçeği. Bu birazcık da karmik bir tutulma olduğu için buna şu gözle de bakabiliriz. Neptün'ün de son derecelerde yer alması. Aslında bu bir sıfırlanma gözüyle bakabiliriz. Çünkü önümüzdeki yıllarda Neptün Koç burcuna, son burçtan Zodyak'ın ilk burcu olan Koç burcuna geçecek. Yani bir devir kapanarak yeni bir düzen, devir başlayacak aslına bakarsanız. Dolayısıyla buna bir sıfırlanma sürecindeki ilk farkındalık da diyebiliriz. Kimileri için çok iyi giden şeyler tepetaklak olabilir, hayal kırıklığıyla sonuçlanabilir ama kimileri için asla olmaz, düzelmez, kaybettiğini düşündüğü konularda da dualarının karşılık bulması, sanki sihirli değnek değmiş gibi böyle mucizevi şeyler de hayatında vuku bulabilir. Bunun dışında iyiliklerin karşılık bulduğu ve kötülüklerin de karşılık bulduğu bir süreç olacaktır. O yüzden birazcık da ilahi plana, akışa güvenmek, olanda hayır vardır demek bu tutulma sezonunda oldukça önemli olacak. Zira iki bin yirmi yedi yılına kadar belki de etkileri hayatımızda vuku bulacak süreçlerle alakalı bir farkındalık, karar ya da sonlanma sürecine adım atıyoruz. Sevgiyle kalın.